Bu zaafı, bu eğilimi nasıl kullanıyor?
Şimdi gerçek pahalı, e, yalan ucuz. Yani e, gerçeğe ulaşmak çok büyük bir çaba gerektiren bir şey. Hı hı. Yani e, ben az önce mesela bilimsel yöntem demiştim ama orada bir şerh düşmüştüm. Aslında gerçeğe ulaşmanın yegane yolu. Yani eve gittiniz, telefonunuzu şarja taktınız, şarj etmiyor. Yani ilk olarak burada düşüneceğiniz şey acaba şarj aletim mi hatalı? Bir hipotez kurarsınız.
Tabii.
Sonra evde aynı şarj aletinden başkasından varsa ya ver bir de seninkini deneyeyim dersiniz. Orada çalışırsa hipoteziniz doğrulanmış olur. Çalışmazsa hipotezinizi güncellersiniz. Acaba benim telefonumun şarj girişi mi arızalı? Böyle bile bu şekilde gerçeğe ulaşmanın bir yolu var. Bu gördüğünüz gibi sürekli deney, gözlem, test, e, epey zihinsel bir çaba e, gerektiren uzun bir uğraş. Oysa bunu açıklayan tek bir şey o gün işinize yarıyorsa, ya işte arkadaşlarım çok beğendi, nazar oldu falan gibi. <laughs> Bu açıklama yeterli bir açıklamaysa zihin bunu kabul etmeye daha meyilli. Çünkü çok daha zahmetsiz bir şekilde oradaki neden sonuç ilişkisini kurdunuz ve bitti.